Hoş geldiniz sayın izleyenler. Ligin yeni takımlarından Khalkedon takımının kaptanlarından Enes var yanımda. Enes, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Güzel bir maç Man City karşısında geriye düştünüz. İki kez galiba yanlış hatırlamıyorsam geriye düştünüz ama geri dönmeyi başardınız. 4-3 gibi de bir galibiyetle sahadan ayrıldınız. Ligdeki ilk maç, hem maçı değerlendirmeni hem de genel olarak ortamı değerlendirmeni rica edeceğim.
Öncelikle rakibi tebrik ediyorum maçtan dolayı. Çok eğlenceli. Gitti geldi, kaldı, tam yakaladık, tam yendik muhabbeti oldu derken son dakikada gelen golden dolayı galibiyeti aldık. Yeni lig, yeni sezon, yeni heyecan ve 3 puanla başlamak bizim takım adına gerçekten çok güç verici. Takım adına çok mutluyum. Daha nice maçlar için önümüzdeki maçlara bakacağız. Daha güzel, daha iyi yerlere gelerek bu ligi noktalamayı düşünüyoruz.
Enes, şeyi sormak istiyorum. Yani güzel bir kadronuz var bugün gördüğüm kadarıyla. Özellikle kondisyonel çok fazla bir eksiğinizi ben fark etmedim sahada oynadığınız oyunla beraber. Yani takım biraz bize anlatmanı rica ediyorum. Nasıl bir kurulumu var bunun arkasında?
Şöyle yeni bir arkadaş ortamı, yeni bir şeylerden dolayı yeni bir kadro, yeni bir takım, yeni bir heyecan. Yeni yeni alışıyoruz kendimize ki şu ana kadar çok eksiklerimiz de var. Onlar da takıma dahil olduktan sonra daha güçlü olarak ikinci maçımıza çıkmayı hedefliyoruz. İlerleyen süreçte dediğim gibi lig ortamı olsun, heyecan olsun gerçekten gayet heyecan verici. Eksiklerimizi tamamladıktan sonra daha güçlü olarak geri dönmeyi hedefliyoruz.
Enes, çok teşekkür ederim. Sonraki maçlarda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.